Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dışarıda oynayabileceğiniz oyunlar serisine yeni bir oyun şey yaptık, bulduk. Şöyle plastik iyi seken bir topla oynayabileceğiniz bir oyun. Tenis. Geniş bir alanınız olursa daha iyi olur.
Mesela
Bu bizim ilk videomuz olduğu için biraz amatör olabiliriz. Yani onda alışırsınız artık. Hazırsanız başlayalım. Geç Musa.
yani şu kadar geniş bir alanınız olursa, birazcık da şöyle bahçeli kenarları olursa olur.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Bir takımdan başlayacak. Yani ama tek kişilik olacak takımlar.
Top kimdeyse o başlayacak.
Evet.
Şimdi Cavit başlıyor. Hemen atmaya başlasınlar.
Evet. Topu attığımızda
Musa abi biraz tamam.
elimizle tokat gibi vuracağız. Ama bir tane sekmesi lazım. Ve duvarlara değince bir puan sayılacak. Başlıyoruz. Burcu gel biraz.
Birazcık yakınlaşın.
Evet, Musa bir. Özür dilerim, top kaçtı Musa yüzünden.
Hemen kamera arkadaşımız topu getirdi.
Evet, ben de bir puanım.
Şu an Cavit 2, Musa 1. Devam ediyoruz.
Standart skor 5. Ama
1'e 1 şu an arkadaşlar. Yanlış söyledim.
standart puan 5 ama Musa bir beklese tabii.
Musa biraz daha ileride.
2'ye 1 şu anda. Ve 2'ye 2 arkadaşlar.
Evet, 2-2. Standart puan 5. Oh. Ama siz 10 da yapabilirsiniz, 7 de yapabilirsiniz.
İstediğiniz kadar bizimki videomuz birazcık az olacağı için çok da olabilir, ortada olabilir bilmiyorum. Ama bizimki 5 olacak. Öyle istedik.
İsterseniz 10-15 falan olabilir.
Evet.
Desteklerinizi de bekliyoruz. Bu bizim ilk videomuz.
Bacak ara.
Şu an bacak ara geçti arkadaşlar Musa abim.
Oo, abim de bacak arası tekrardan geçti.
Dur, bu sayılmaz.
Çünkü geçti ihtimal.
Bu da attım. Oo, dur. Dur yapıyor. Yanlış attım. <laughs>
Top alma kapışması oluyor ve Cavit kaptı topu. Musa birazcık... Musa abi birazcık daha öne gelir mi? Tamam, ikinizi de alacağım.
Ah.
Biraz.
Arkadaşlar biraz zor yani.
Normal masa tenisi elle oynanır arkadaşlar.
Hem yorucu ama eğlenceli.
Evet ama mecbur geniş bir alan olmanız lazım. Yoksa çok çabuk yenilirsiniz.
Evet, 4-4.
Çok iyi oynayanlarla birlikte.
4'e 4.
Gol!
4'e 4.
Evet.
Şu an bakalım kim bir tane daha değdirirse.
Ya 5-4 mü daha iyi? Tamam hadi 10'da bit. 5-5.
Evet arkadaşlar, şu an 5-5 onda bitiyor, öyle karar verdik. Hemen
Ayak yok bu oyunda.
evet hemen kamera arkadaşımız.
Musa sektirmiyor. Ve öyle tutup atmayacak. Burada. Ben de sektiremedim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, kendi kalesine attı.
Kaça kaç?
5'e 6. 6'ya 6.
5-6 kim 6?
Ben 6'yım.
Cavit 6 olmuş. Musa hala 5. Bakalım kim yenecek?
6.
6'ya 6.
<laughs>
7'ye 6.
Ay efsaneydi ya.
Aynen arkadaşlar, abim çok efsane bir vuruş oldu.
Kafasına geldi. Böyle yaklaşıp da vurabilirsiniz.
Evet ya şu an 8'e 6. 8'e şu an 6 arkadaşlar. Direğe geçtiği için şurada gördüğünüz gibi uzun bir direk var.
7 6 7.
Oraya geçtiği için sayılmıyor. Yani hala şu an 8'e 6 gidiyor.
Arkadaşlar bugün de biraz rüzgarlı, kusura bakmayın.
Şu an zorlu tutuş.
7-6 haberin olsun.
Zorlu tutuş.
7'ye 6 gidiyor arkadaşlar bu arada.
Aynen arkadaşlar, az önce evet gördüğünüz gibi.
Evet, arkaya gitti top. Yoruldum.
Ah, 7-6 ama 7-7.
Evet arkadaşlar, kaça kaç? 7'ye 7 gidiyor. 7'ye 7 gidiyor arkadaşlar.
Çok kapışmalı bir şey oldu arkadaşlar.
Evet, 8.
Arkadaşlar 8'e 7 gidiyor. Musa 2 puan daha alırsa o yenecek.
Hayır, Musa sektirmiyor. Bunu saymaz.
Aynen sektirim. O zaman 7'ye 7 hala. Şöyle tam alayım sizi. Şöyle. Şu an.
Evet, diğer arkadaşımız da geldi.
Evet, gördüğünüz gibi.
Daha yanınıza. Mehmet'le birlikte de çekebiliriz. <laughs> Ne videosu acaba?
Evet.
Brawl çekelim. Hayır. <laughs>
Evet, devam ediyoruz.
Evet, arkada da arkadaşımız Eren var.
Durmak yok.
Evet.
Eren abi merhaba de.
Brawl güncelleme geldi.
Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Evet, devam ediyoruz.
Evet. 8.
Kim yeneceğini merak ediyoruz.
Evet.
Evet.
8 8. Hadi be. 8 8. 2 puan. Vuramadım. 9 8. Sektirmedim. Sektirdim.
O kadar uzun. Ben seni eve çağırdım.
Sektirdim.
Aa, keşke gitmeseydim ya.
Yok, bu sayılmıyor.
Değil mi?
Evet arkadaşlar. Kim yeniyor?
Arkadaşlar biz konuşa konuşa takip etmeyi unutmuşuz.
9 9.
Evet.
Hayır, değmedi. Değdi. Değmedi.
Değmedi arkadaşlar. Oyla birlikte değmedi.
Evet 9'a 8.
Nereden biliyorsun? Evet.
9. Evet arkadaşlar, onlara bir şans veriyoruz. Yani 11'de bitsin hadi. Şu onlara bir şans veriyoruz. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsini kurtarıyorum.
Arkadaşlar zorlu bir başarış. Arkadaşımız yine yardım etti.
10. Evet, kendi kalesine de attı.
Şunun da gücü. Ve arkadaşlar bu son gol.
Arkadaşlar bu videodan sonra vampir köylü çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, abimiz. Evet arkadaşlar, vampir köylüye bir tane de arkadaşımız katıldı. Gördüğünüz gibi koşa koşa geliyor. Koşa koşa geliyor.
Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Saatler olsun diyoruz. Tıraştan gelmiş.
Evet. Daha
Evet
Tam böyle.
yeni geldim.
arkadaşlar. Bu videodan sonra bir tane daha video atacağız.
YouTube kanalımı açtınız.
Evet.
Evet, arkadaşımız daha yeni duyuyor arkadaşlar.
Benim bile var lan.
Evet arkadaşlar, hadi. Evet, Berathan gel bizim yanımıza.
Benim var.
Amca şu an mücadele ediyor.
Ne?
Evet, kazandım ben.
Ben kazandım.
He.
Ben de ondum.
Tamam.
Tamam, Musa kazanmış arkadaşlar.
Tamam.
Gram atıyordu.
Arkadaşlar bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ayrıca yorum da yazabilirsiniz.
Kanka dur dur.
Berat'ın şeyi de yapabilir. Kanalının reklamını. Ona da abone olabilirsiniz.
Gerçekten mi? Brawl Stars Berat Han. Ya bu kanalı teyzemgilde açtığım için eniştemin adı da var İçinde.
Ha, tamam, bir şey olmaz.
Özden. Berat Han and Brawl Stars. Berat Han and Özden.
Evet arkadaşlar.
Tamam, bir şey olmaz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Ne de olsa YouTube kanalı varmış. Şimdi arkadaşlar videoyu burada
Ne çekiyorsunuz? Ne? Şunu söyleyin.
tenis oyunu çektik az önce.
Ha tamam, ben yendim.
Musa yendi. Ondan dolayı bu videoyu burada bırakıyoruz arkadaşlar.
Versene bir.
Bundan sonra bir tane daha video çekeceğiz.
Brawl Stars'ı güncelleme geldi. Ne?
Ardından ondan sonra görüşürüz.
Hangi karakter? Hayır gelmedi.
Bay bay.
3 gün sonra.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.